Merhabalar, ben Esad Erva Seyitoğlu. Özyeğin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Şimdi biraz size kendimden bahsedeceğim. Ben 4 çocuklu bir ailenin ilk çocuğu olarak Aydın'da dünyaya geldim. Tabii kalabalık bir ailede büyümek insana bazı beceriler kazandırıyor. Daha o zamanlardan kritik anlarda karar verme becerisi, insanları, yani kardeşleri o zaman yönetme becerisini kazanmışım şimdi dönüp baktığımda. Aynı zamanda paylaşmayı vesaire aile içinde öğrenmişim. Küçüklüğümden beri hep yazları çeşitli iş kollarında çalıştım. Garsonluk, züccaciyelik vesaire gibi satış elemanlığı. Bu tarz alanlarda çalışmam bana aslında inanılmaz bir iletişim becerisi kattı. Şimdi dönüp baktığımda onu görüyorum. İnsanlarla iletişim kurmayı, sosyal ilişkileri o zamandan öğrendim. Ardından lise hayatımda genel olarak sosyal yönü yüksek ve sportif bir insandım. Genel olarak sosyal faaliyetlere çok önem verdim. Özellikle ilk 3 senesinde lisenin. Onun dışında projeler geliştirdik. Hedefim olan mühendislik alanında daha liseden kendimi geliştirmeye başladım. TÜBİTAK ve Teknofest yarışmalarına katıldık. Çeşitli dereceler elde ettik bu yarışmalardan. Ardından son senesi geldi lisenin ve istikrarlı bir çalışma başladı orada. Bununla hedeflerime yönelik çalışmaya koyalım ve sayısalda 7000 gibi fena olmayan bir derece elde ettim. Ancak dediğim gibi fırsatlar oluşturmayı seviyorum kendime. Sadece birilerinin bana çizdiği sınırlarla kısıtlı kalmayıp o olasılıkları arttırmak istiyorum. Bunun için de özel üniversitelere başvurdum Türkiye'deki. Sıralamam yetmemesine rağmen burslu olarak girmeye Özyeğin Üniversitesi'nden kabul aldım. Lisede yapmış olduğum şeyleri referans göstererek projeleri vesaire. Ardından üniversitenin de ilk yılında kulüplerde aktif bir şekilde rol aldım. Burada bisiklet hobim var mesela. Bisiklet kulübünde aktif rol aldım. Orada da çeşitli faaliyetlerde bulundum. Genel olarak böyle. Girişimciliğe nasıl bakış açım da şu şekilde. Medeniyetimizde bu vakıf kültürü biliyorsunuz çok önemli bir yere sahip ve bilgiyi aktarmak üzerimize bir yükümlülük gibi aslında baktığımız zaman geçmişimize. Bu kültürü çok önemsiyorum ve gelişimin bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Biliyorsunuz San Francisco'daki Silikon Vadisi'nde sadece tek şey ekonomi değil oranın gelişmişliğini sağlayan, aynı zamanda bu bilgi transferi. Ben de inşallah geleceğim bu programda yeni insanlarla tanışarak bu bilgi transferinden istifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.